Ah canım. Ne yılbaşı unuturlar ne bayram.
Sen de unutmazsın anneciğim.
Hmm, nasıl oldu kravatım ha?
Oo, takmış bile.
Harika baba.
İnsan getirdiği hediye için öyle konuşmaz.
Harika harika. Otursana Şevket, kahven soğuyor.
Oturdum oturdum.
Çiçek gibi açtım bakıyorum.
Biraz açalım Mine.
Öyle fazla da açma, oyarım gözlerini.
Oh. <laughs>
Raşit Bey yelkenleri indirdi baba.
Ne?
Allah selamet versin.
Vallahi annem fena halde haşlamış.
Ee, çocuklar sizin işiniz çok zor o adamla, söyleyeyim ben.
Tahta kafa.
Bu da şans.
Ben onu karıştırmam işe baba, olmaz. Ya da biz gideriz şirketten.
Nereye gidiyoruz Cem? Batar o zaman şirket.
Kesin batar. Ha, oturun karşılıklı bir protokol yapın.
Duyuyor musun Cem?
Duyuyorum anne.
Bulsun kendisine bir mali müşavir, hisselerini denetlesin. Bana bak, olmaz onun yönetiminde.
O kadar. Ben de aynı şeyi söylüyorum.
Öğleden sonra gelecek baba.
Annem size de gelip özür dilemek istiyor.
Sıkmasın kendisini canım. Anladık tahta kafanın karakterini işte.
Bizim yüzümüzden oldu. Üzdük sizi, özür dileriz.
Hadi hadi boş verin. Niye sizin yüzünüzden olsun kızım?
Çıkalım mı baba? Dedemlere de uğrayacağız daha.
Tamam, şunu içelim çıkarız.
Kurtlandın sen de ha. Nasıl geçti yılbaşı?
Eh, fena sayılmaz.
Ee, Mine oturulmuyor artık yaşlılarla.
Estağfurullah.
Seni bilmem ama ben kendimi hiç yaşlı bulmuyorum Şevket Bey.
Fıstıktır o fıstık. <laughs> Kalkalım Özge.
Oğlum şunu içelim dedik, dizmesene şunu boğazıma.
Evet Cem.
Şükrü'yle de Nazan'ın araları açıkmış.
Ha, yılbaşı gecesinden mi?
Hmm. Nazan bana gelecek öğleden sonra.
Ha, yapar. Benim dangalak kardeşim en olmadık zamanda dangalak bir şey söyler.
Görürsen konuş şununla.
Konuşayım onunla.
Baba, gelir misin öğleden sonra bizim şirkete?
Ee, gelmeyeyim Cem. Yararım dokunmaz size.
Evet, adam yapar yine bir patavatsızlık.
Yapamaz artık bir şey Özge.
Ne yapmış annen senin tahta kafaya öyle Özge?
Tokatlamış.
Ne?
Vallahi baba.
Allah Allah. Çok kişiliksiz bir adam bu o zaman.
<laughs> Evet öyle.
Vah vah vah.
Niye öyle söylüyorsun baba?
İşiniz zor zor.
Oo beyefendi, keyfiniz yerinde.
Filistin-Ürdün heyetinin aralarındaki usul sorununu çözmek için yedi Ocak'ta yeniden bir araya gelecekleri açıklandı.
E, ne yapayım hanım? Otur, otur da kahvelerimizi içelim.
Diğer heyetlerin görüşme tarihlerinin
Of, başım şişti.
E, kapatma Leyla, dinliyorum.
henüz kesinleşmediği ancak Ocak ayı içinde gerçekleşebileceği belirtildi.
Ah, dinlenecek de haber olsa cayır cayır.
Arap heyetleri İsrail'i sorunun özüne inmekten ısrarla kaçınarak görüşmeleri çıkmaza sokmakla suçladılar.
Ay. Hüsnü, olmuyor böyle, bir kadın bulalım.
Bulalım hanım, haklısın.
Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Fransa'nın Libya'ya müeyyide uygulanmasının sağlanması için uluslararası kampanya başlatma kararı aldıkları bildirildi.
Parasını düşünüyorsan çocuklarla ben konuşurum.
New York Times gazetesinin verdiği habere göre iki ülke, bin dokuz yüz seksen sekiz ve bin
Şimdi şunun yanında bir cigara tellendirilmez mi Leyla?
Hayır efendim, bak ant verdim.
dokuz yüz seksen dokuz yıllarında iki yolcu uçağına bomba yerleştirerek düşürmekle suçladıkları Libya'ya müeyyide uygulanması için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden karar çıkarmaya çalışacaklar.
Yılbaşı gecesi içtin Şevketler'de fosur fosur. Katiyen olmaz.
Gazete, uygulanması düşünülen müeyyideler arasında Libya'ya uçak seferleriyle yolcu uçağı ve
Ee, doksan ikiyi de gördük hanım.
Gördük de ne olduk Hüsnü.
yedek parça satışının yasaklanması ve askeri malzeme
Kocadık artık.
Yok ya.
satışının durdurulması.